Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Bu videoda domates fidesi ne zaman çapalanır sorusuna yanıt vereceğiz. Domatesler dikimden yirmi gün sonra ilk çapalamasını yapmalıyız. İlk çapalamada domates fidesi yaklaşık bir karıştır. İkinci çapalamayı domates fidesi çiçek açtıktan sonra gübre vererek yapacağız. Her çapalamadan sonra bitkiyi mutlaka sulamalıyız. Çapalama işlemi köklerin toprağa kolay salınabilmesi için yapılan bir işlemdir. Gördüğünüz gibi fidemize havalandırma işlemi yaparken boğaz dolum işlemini de yapıyoruz. Çünkü domates saçak kök yapısına sahip bir bitkidir. Çapalama yaptığınızda fidenin köklerini saran yabani otlardan kurtulur ve fidenizin köklerini havalandırarak çiçek açma ve meyveye durma süresini hızlandırabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sayfamıza abone olmayı unutmayınız.